Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir telefon oyunu oynayacağız. Şöyle oyunumuza girelim. Music Racer diye bir oyun. Grafiklerini çok beğendim. Oyun çok hoşuma gitti. Bunu çekmeyi düşündüm. Bilgisayar oyunlarında pek izlenmediği için artık telefona birazcık daha yüklenelim de diye düşündüm. Şöyle sesimizi açalım. Oyunun amacı arkadaşlar, adı üstünde Music Racer, yani müzik yarışı. Şöyle arkadaşlar, bir müzik seçiyorsunuz. Önce sesini kısalım. Bir oyunu ben anlatayım. Niye böyle giriş yaptı? Bir dakika, menüye girelim. Oyunun amacı şu arkadaşlar. Oyunda bir müzik açıyorsunuz. Kendi müziğinizi seçiyorsunuz. Ve o müzikte müziğin ritmi nasılsa, burada böyle haritalar var. Ben size en çılgınını açacağım. Buradan böyle giriş yapalım. Orada araba seçmiştik. Burada Device moduna. Buradan benim kendi müziklerim var. Müziğin ritmi arttıkça arkadaşlar arabanın hızı ve grafikleri bir değişiyor. Böyle ışıl ışıl oluyor. Anlayacaksınız zaten. Şimdilik sesini kıstım. Yoksa oyunun sesi gelecek. Buradan bir müziğimizi seçelim. Ben güzel bir müzik bulmuştum. Oyunda fazla konuşmayacağım arkadaşlar müzikten dolayı. Zaten oyunda anlayacaksınız nasıl bir şey olduğunu. Şöyle oyunumuzu açalım. Müziğimizi buradan seçiyoruz. Buradan standarda giriyoruz. Şuradan sesini açalım. Fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Kulaklık takın diyor aşağıda zaten. Kulaklıkta çektiğimiz için daha rahat, daha gerçekçi. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Fazla konuşmayacağım dediğim gibi. İyi eğlenceler.
Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly.
Müziğin ritmi arttıkça grafikler artar.
Set it! You see that girl with the big tic tac, she fi gimme the, gimme the. Head to the floor, girl, gimme the, gimme the. Bend over, girl, and gimme the, gimme the. Spit down to the ground, seismic activity. Spin round me, girl, and gimme the, gimme the. Top wine, girl, and gimme the, gimme the. Body look fine, girl, gimme the, gimme the. Coming out, waste of time, girl, gimme the, gimme the. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Shake up your body, cause you're in your element. Funny body, me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow.
Man, no stop watch when you bubbly, bubbly. Serious thing, it and a comedy, comedy. Man, them say you have the comedy, comedy. So me want get some and come trouble, trouble. Bust two buckle of the bubbly, bubbly. Call in two friend and then double, double. Girl so hot, she a bubbly, bubbly. And she know what she got, she a carry me remedy. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body, cause you're in your element. Pon your body, me take up a permanent residence. Sound the trumpets. Sound the trumpets. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly.
Oyun bu şekilde arkadaşlar. Hani ritim ne kadar artarsa burada Azer Bülbül açarsanız, şöyle sesini kısalım. Azer Bülbül açarsanız ağır ağır gidersiniz. Müziğin ritmi ne kadar çoksa ritim o kadar artar. Video biraz kastı arkadaşlar. Yani oyunun grafikleri gördüğünüz gibi. Yani daha üstün bir telefonla oynarsanız tabii ki kasmadan çok zevkli bir şekilde oynarsınız. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Şöyle oyundan çıkalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Zaten beş dakika olmuş. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.